Kalbinde Allah'tan başka bir sevgiyi barındıran hiçbir zaman huzura eremez. İnsan ruhunun huzurunu sadece ilahi aşkın vereceğini vurgular. Sabır, sıkıntılar karşısında bir kale, nimete kavuşmada bir anahtardır. Zorluklar karşısında sabırlı olmanın manevi değerini hatırlatır. Dünya malına değer veren, ahiretini kaybeder. Ahireti isteyen, dünyayı kazanır. Geçici dünya ile kalıcı ahiret arasında doğru tercih yapmayı öğütler. Gönül temizliği, ibadetlerden daha kıymetlidir. Dışsal ibadetlerden önce, içsel arınmanın önemini vurgular. Kim kendi nefsini bilir, Rabbini de bilir. Kendini tanımanın ve nefsi kontrol etmenin, Allah'ı tanımanın yolu olduğunu ifade eder.